Dur gel, gel kızım gel. Bu da orada gelme. Al bunu götür içeri.
Çıkamıyoruz. Güvenlik ekipleri olabildiğince vatandaşları ve e, uzakta tutup kurtarma ekiplerinin bölgede rahat çalışmasına olanak sağlamaya çalışıyorlar. Jandarma ve polis ekipleri bölgede güvenlik tedbiri aldı. Fabrikadaki yaralı ya da e, can kaybı yaşayan işçilerimizin dışında bölgede bir başka bir zarar yok ama e, fabrikada ciddi bir e, çok ciddi hasar var ve çok da e, can kaybı ve yaralımız olduğunu tahmin ediyoruz ya da burada bekleyenlerin böyle bir söylentileri var ama resmi kaynaklardan alınmış bilgi ya da teyitli bilgi değil son söylediğim cümle. Ee, çok özür dilerim, anlayamadım. Gürültü çok burada. Bence vatandaşlık yok, kullanabilirsiniz yani dha ile ilgili bir. Tamam, söylüyorum. Devam ediyoruz. Ben görüntü kullanmaya devam ediliyor Kaan. Sen devam çekin. Geziniyor Kaan. Tamam. Görüşürüz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Kaan.
Abi Alişan geliyor. Duydun mu? Alişan geliyor.
Tamam. Var mı abi? Amca patlama bölgesindeyim, sonra görüşelim mi? Efendim abi. Abi ben patlama bölgesindeyim Barış'ım. Tamam ararım, ararım, ararım. Tamam ararım, tamam ararım.
Efendim abi. Abi yukarıda adam, yukarıda, aşağıda değil. Yukarı gidemiyoruz abi, şeyin girdi ve ondan sonra kapattılar. Birisiyle görüştüm. Şimdi tekrar bağlantı olacak mı bilmiyorum. Tamam. Tamam baba. Efendim Hakan. Alo. Aşağıdayım abi, kavşaktayım. Ölü falan var mı Hakan? Bilgi aldınız mı hiç? Evet, bölgedeyim. Abi canlı yayına gireceğim, kapatıyorum. Çocukları arayın, bilgi verin.
Tamam abi. Güven abi. Belediye başkanından canlı yayın istiyor Özcan abi.
İstiyor da abi, Ekrem Bey yukarıda. Biz yukarı çıkamayız ki şu anda.
Yürüyün gidin diyor, yürüyerek gidin diyor.
Gel.
Oradan dur çeyizimi tam.
Deneyelim.
Yunus nerede ya? Yunus'a bizim arabayı verelim.
Arabayı boş ver abi şimdi. Allah yardımcınız olsun.
Telefonla arayalım Ekrem Başkanı. Drone ara.
Arayayım. Açmazsa şimdi telefonu kardeş.
Bulamayız ki başka türlü.
İrfan orada mıdır acaba?
Oradadır.
Efendim abi.
Arkadaş ben anlıyorsunuz bir yandan beni de. Efendim Özcan abi.
Yürüyerek çıkıyoruz abi, yürüyerek çıkıyoruz.
Abi, abi ben çok uzaktayım. Bizi yukarı almıyorlar.
Tamam abi, tamam.
Yürüyorum yukarı doğru.
Tamam abi, tamam. Tamam abi.
Biz aşağıdayız.
Tamam abi, çıkıyorum yürüyerek, tamam.
Bizi almıyorlar. Bıraktım arabayı, yürüyorum yukarı.